Merhaba arkadaşlar, Zekiye ile A'dan Z'ye YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere yıkanmış, temizlenmiş ve süllüm deriz. Osmaniye yöresine yine özel. Bu süllümü biz ıspanakla yapıyoruz. Hiç susuz yapıyoruz. Yıkanmış, doğranmış. Biraz büyük olması gerekiyor çatalla yenmesi için. Evet arkadaşlar, biz bunu biraz ateşte böyle haşlayacağız. Kendi suyuyla birlikte. Başka su ilave etmeyeceğiz. Bu şekilde bunu haşlayacağız. Evet arkadaşlar. Bir 10 dakika haşlayacağız. Haşladıktan sonra soslayacağız ve size göstereceğiz. Evet arkadaşlar, ıspanağımız haşlandı. Evet, kısık ateşte haşladık. Bir 5-10 dakika. Aynen bu şekil. Ve üzerinin altını kapattım. Ve üzerine ezilmiş sarımsağımız vardı. Onları ilave ediyoruz. Aynen sosu için. Tencerede karışım yapıyoruz. Evet, biraz yaprak biber. İsteğe göre acı seven acı, tatlı seven tatlı. Biraz da nar ekşimizi ilave ediyoruz. İsteğe göre. Böyle bir karıştırıyoruz. Evet arkadaşlar. Ben tuzunu sonradan atıyorum. Biraz da tuz ilave ediyoruz. Çok az. Ekşi olduğu için. Evet. Bir 10-15 dakika böyle dinleniyor. Dinlendikten sonra servis yapabiliriz soğuk soğuk. Teşekkür ediyorum. Allah'a emanet olun. Yorumlarınızı bekliyorum.